Evet arkadaşlar, bugün uzun bir bisiklet turuna çıkacağım. Öncesinde bisikletin tekerleklerini şişirmem gerekiyor. Çünkü biraz indiler. Bir de şu arka ve ön lambaları takmam gerekiyor. Çünkü bunları aldım, bayağıdır takmayı planlıyordum. Hiç vaktim olmadı. Ama Almanya'da bu ışıkları takmadan aslında bisiklete binmeniz yasak. O yüzden <laughs> polisten ceza yemeden ve güvenliğimiz için önce bunları takacağım. Daha sonra da bisiklet turuna başlayacağım. Şöyle bir bisiklet pompamı da göstereyim. Bunu gerçekten çok ucuza aldım. Normalde bu tarz bisiklet pompaları yani benim gördüğüm kadarıyla 20-30 euro civarında oluyordu. Ben bunu 6 euroya buldum Aldi'den. Tamamen şansa denk geldi. Bu ön ve arka lambaları da ikisi birlikte 10 euroya aldım. Şimdi yolculuk öncesi hem tekerleklerimizi şişirelim hem de ışıklarımızı takalım. Tabii ki ellerimiz battı. Şöyle göstereyim. Tabii şu anda gündüz vakti olduğu için tam belli olmuyor ışık. Daha sonra belki orman içinde gösterebilirim ama güzel oldu. Arkadaşlar şimdi ormana geldim. Burası ormanın girişi. Yani nereye gideceğimi şu anda bilmiyorum. Ama yeni bir kasabaya ya da bir ufak bir yere gitmek istiyorum. Farklı bir yere. O yüzden bakacağız tabelalara. Yol bizi nereye götürürse oraya gideceğiz. Ama tabii ki ana yolları kullanmıyorum böyle genellikle. Bisiklet yollarını tercih ederek yeni yerlere gidebiliriz. Bakalım, önce biraz bir 3-4 kilometre gitmem gerekiyor. Daha önce oraya kadar gitmiştim. Orada bir yol ayrımı var. Tabelalar var. Hani oradan bakarak gitmek istediğimiz yere gideceğiz. Yani oraya gittiğimde karar vereceğim. Arkadaşlar şimdi ilk yol ayrımındayım. Yani bu yol böyle ana yol gibi görünüyor ama aslında ormana gidiyor o da devamı. Burası da başka bir yol. Yani şu anda bilmiyorum ama ileride tabela görüyorum. O yüzden şansımı bu taraftan yana kullanacağım. Orada karar vereceğim hangi yöne ilerleyeceğimi. Çünkü yine ileride de yol ikiye ayrılıyor, sağa ve sola. Ona karar vereceğiz şimdi.
Şimdi bakalım ne tarafa gideceğiz. Ben sanırım sol tarafa gideceğim. Çünkü 5.3 kilometre sonra bir yer var görünüyor. Bakalım ileride belki fikrimizi değiştiririz. Bu yolu deneyelim. Yani göreceğiz. Evet, böyle bir yol buldum arkadaşlar. Yani buranın bisiklet yolu olduğunu tahmin ediyorum. Karşıdan da bisikletler geliyordu. Umarım tek yön değildir. Ya böyle şeyleri de işte gide gide öğreniyoruz. Çok da bilmiyorum ama güzel bir yola benziyor. Bakalım. Hani şöyle bir şarkı var ya, bu yol nereye gider bilmem ama gidiyorum işte. Çok kulaklarınızı kanatmayayım. Öyle bir yol yani. Gidiyoruz işte. Ya bakalım. Ama yol gerçekten çok güzel. Ya, bilmiyorum nasıl geri döneceğim. En kötü hani trene biner öyle geri dönerim. Ya da bisikletle geri döneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Keşke güneş kremi sürseydim diyorum. Ama artık birazcık amele yanığına da katlanacağız. Böyle güzel yolda gidiyorsak. Arkadaşlar gittim bu yolun sonuna kadar. Yani şu an geri dönüyorum. Gittim bu yolun sonuna kadar ama <laughs> hiçbir şey yoktu. Yani gayet dandik bir yer çıktı sonunda. Hani görülecek bir yeri olmayan <laughs> boş bir yerdi. O yüzden şimdi geri dönüyorum. Başka bir bisiklet yolculuğunda başka bir rota deneyeceğim. Böyle böyle güzel rotaları keşfedeceğiz zaten. Ama zaten bu yolu sevdim ben. <laughs> Yani güneş, ağaçlar, bulutlar, ya resim tablosundan çıkmış gibi. Resim tablosu saçma oldu. Yani bir işte anladınız. Öyle şeyden çıkmış gibi, çizilmiş gibi bir ressam tarafından. Çok güzel. Bu şekilde geriye döneceğiz. Valla bayağı da bir geldim. Bilmiyorum sonunda kaç kilometre yapmış olacağım ama az gittik, <laughs> uz gittik, dere tepe düz gittik. Şöyle yan tarafta orman. İnsanlar da yürüyor orada. Bu şekilde. Geldiğim yolu buldum arkadaşlar. Yani çok zor olmadı. Ama diğer yolları da çok merak ediyorum.
Bakalım. Bir sonraki seferde inşallah onları da denerim. Evet arkadaşlar, toplamda yaklaşık 14 kilometre yol yapmışım. Zaten çok fazla binmedim, yani 51 dakika sürmüş toplam yolculuğum. Ama güzel bir yolculuk oldu. Ben çok keyif aldım. Umarım izlerken sizler de keyif alırsınız. Yorumlarda buluşalım.